Anneciğim ne yapıyorsun? Araba mı sürüyorsun? Şimşek mi o? Tekerleri gitmiş Deniz. Lastikler çıkmış. Ama gidiyor bu araba. Çok hızlı. Deniz, bir arabanı gösterir misin bana? Arabanı gösterir misin anneciğim? İki, iki lastiği de mi yok? Ne yaptın onlara? Yedin mi?
Tadı yedim.
Tabii yedin. Sen mi yedin? Midende mi? İnanmıyorum. Çevir bakayım arabanı. Arabanı çevir. Bu tarafı. Orada da yok. Sadece arka lastiklerle mi gidiyorsun? Kaza yaparsan ne olacak?
Ne?
Kaza yapar mısın? Dikkat ediyorsun değil mi?
Evet.
Burada da var. Bu nasıl bir araba? Bu sağlam sanırım. Tekerler falan. Evet. Bu araban daha iyi. Bir de bunu sürer misin? Bakacağım.
Uğur.
Seni izleyenler görsün. Bakın çocuklar, bu arabanın tekerleri, lastikleri, her şeyi tam.
Hayır. Ah, o kötüydü. Onun tekerleği yok. Onun gay.
Ha, bunun mu var? Biz yanlış mı görüyoruz çocuklar?
Evet.
Bu arabanın varmış. Mükemmel bir polis arabası çocuklar, bakar mısınız? Kocaman lastikler, araba ne kadar yüksek. Deniz. Vay canına. Çok güzel. Deniz, bunlar kim? Bu sen misin? Bu da ben. Olur mu?
Evet.
Kabul ediyor musun? Wow, ağzı da var bu polis arabasının. Gel kullan bakayım biraz, sür nasıl olacak? Geç bakalım bir sür. Görelim nasılmış. Işıkları yanıyor mu?
Yani tabii.
Ya ben göremedim ama. Oradan mı yakıyorsun? Bence yanmıyor. Bir sürelim. Sürsen bir nasıl gidecek? Daha güzel bence. Ben en çok bunu sevdim. Bu arabalar nasıl ses çıkartıyor böyle? Aa, sen mi çıkartıyordun yoksa? Hangisinden geliyor o ses? Senden mi? Senden mi?
Sen ne?
Hangisinden? Yap bakalım.
Şundan.
Hmm, ondan mı geliyor? Oo. Deniz, burada ne var? Sana yoğurt getirdim.